Arkadaşlar merhaba, ben Tarihocan İskender Yavuz. Bugün sizlerle beraber on dokuzuncu ve yirminci yüzyılda değişen sosyoekonomik hayat konusunun ikinci testiyle karşınızdayım. Hiç durmadan ikinci testin birinci sorusuna geçelim. Evet arkadaşlar, birinci soruya baktığımızda bin sekiz yüz seksen bir yılında Osmanlı Devleti'ne borç veren Avrupalı devletler Duyunu Umumiye Borçlar Kurumu idaresini kurarak devletin önemli gelirlerine el koyarak alacaklarını tahsil etmeye çalışmışlardır. Bu durumun ilkelerinden hangilerine aykırı olduğu savunulabilir diyor. Hemen bakalım. Toprak bütünlüğüne e, e, aykırı mı arkadaşlar bu vergi? Hayır değil. Bu vergiyle ilgili bir şey. Ekonomik bağımsızlığa aykırı mı? Geliyor senin toprağında borçlar kurumunu kuruyor. Bu da senin ekonomi bağımsızlığına aykırıdır. Tamam mı? Devletler arası eşitliğe aykırı mıdır? Aykırıdır. Sana özel bir yaptırım yapılıyor. Tamam mı? iki ve üç direkt bizim sorumuzun cevabı olacak diyoruz ve diğer soruya geçiyoruz. İkinci soruya geldiğimizde ikinci Mahmut döneminde ilk kez nüfus sayımı yapılmış. Yapılan bu sayımda Anadolu ve Rumeli'deki Müslüman ile Hristiyan halk sayılmış ve sonuçta ülkede dört milyon erkek olduğu tespit edilmiştir. Osmanlı Devleti'nde ilk kez yapılan bu nüfus sayımında yalnızca erkeklerin sayılmasının temel nedeni olarak aşağıdakilerden hangisi gösterilebilir diyor. Cevaplara geçtiğimizde arkadaşlar, sayımın askeri amaç özelliği taşımasından dolayı mı? Evet. Askeri amaçlı sayım yapıldığı için sadece erkekleri hesaplamışlar. O da dört milyona tekabül etmiş diyoruz ve diğer soruya hızlıca geçiyoruz. Üçüncü soruya geldiğimizde Osmanlı Devleti'nin Avrupalı devletlere kapitülasyonlar ve Duyun-u Umumiye idaresiyle verdiği ayrıcalıkların durumlarından hangileri ne yol açtığı savunulamaz diyor. Hemen bakalım arkadaşlar. Egemenlik hakları sınırlanmış mıydı? Birinci soruda evet sınırlanmıştı. Ülke ekonomisi zor duruma mı düşmüştü? Evet düşmüştü. Gelmişler adamlar borçlar kurumunu açmışlar. Evet. Devletin iç işlerine karışılmasının önlenmesi mi? Hayır. Daha çok karışmaya çalışmışlardır. Yalnız üç direkt bizim sorumuzun cevabıdır diyoruz ve diğer soruya geçiyoruz. Dördüncü soruya geldiğimizde Avrupa'da sanayinin gelişmesiyle zirai üretim miktarı azalmış ve buna karşılık Osmanlı tarım ürünlerine olan talep artmış. Bu durumun sonucunda üretilen ürünler ihracatın ilk sırasını almıştır tarımla ilgili. Bu durum Osmanlı Devleti'nde aşağıdakilerden hangisine yol açtığı savunulabilir diyor. Hemen bakalım. Kentleşme olgusunun giderek hızlanmasına mı? Hayır, alakası yok.
Loncaların kurularak yeniden canlanmasına mı? Bu esnaf teşkilatıydı. Bu da değil. Akdeniz ticaretine eski önem kazanmasına mı? Hayır arkadaşlar, bununla da ilgili değil. Kapitülasyonların genişletilerek yaygınlaşmasına mı? Ayrıcalık yani. Bu da değil. Ülke içerisinde üretilen ürünlerin fiyatlarının artmasına mı? Evet. Çünkü ürünün değerlenmiş, ülke içindeki fiyatı da gitgide artar. Yani ne diyoruz biz buna? Yani, yani Türkçe terimle hani kara borsa <laughs> diyoruz. Hani mesela örnek veriyorum. Bir yerde ee, şey, böyle bir örnek verelim. Yangın çıkıyor ya bir yerde. Mesela yangın tüpü on lirayken bir anda yüz lira oluyor. Anladınız mı? O mantıkta diyoruz ve diğer soruya geçiyoruz. Beşinci soruya baktığımızda arkadaşlar, Avrupalı tüccarlar on altıncı yüzyılda Osmanlı Devleti'nden ipek ve yün kumaş alırken on sekizinci yüzyıldan itibaren ise genellikle işlenmemiş ipek ve yapağı almaya başlamışlardır. Ticarette yaşanan bu değişikliğin en önemli nedeni aşağıdakilerden hangisidir diyor. Hemen bakalım. Vergilerin fazla miktarda alınması mı? Hayır. Değil. Devam ediyoruz. Tımar sisteminin bozulmaya başlaması mı? Tımar sistemi, toprak sistemi alakası yok. Tarım ürünlerine ağırlık verilmesi mi? Bununla da ilgisi yok. Sanayi inkılabının gerçekleşmiş olması mı? Bak iyi dinle, ne diyor? Eskiden diyor ipek ve yün kumaş alıyorlardı senden, yapıp satıyorlardı. Şimdi diyor ki işlenmemiş ipek alıyorlar ki kendi sanayilerinde işlesinler diye. Tamam mı? Direkt sanayi inkılabının gerçekleşmiş olmasıyla ilgilidir diyoruz ve diğer soruya geçiyoruz. Altıncı soruya geldiğimizde arkadaşlar, yukarıdakilerden hangilerinin yabancı tüccarların Osmanlı Devleti'nin iç ticaretinde etkili olmalarına ortam hazırladığı savunulabilir diyor. Hemen cevaplara geçtiğimizde ise arkadaşlar, kapitülasyonların yaygınlaştırılmasında etkili olmuşlar mıdır? Evet, ortamda hazırlamışlardır. Gümrük vergilerinin düşürülmesinde diyorlardı ki Osmanlı Devleti'ndeki gümrük vergileri tüccarlardan düşürülsün. Ama Türk halkından, yani Osmanlı halkından arttırıyorlardı. Evet, buna da ortam hazırlamış. Ticaret yollarının yön değiştirmesi mi? Evet, buna da ortam hazırlamıştır diyoruz. bir, iki, üç direkt sorumuzun cevabı olacak diyoruz ve diğer soruya geçiyoruz. Yedinci soruya geldiğimizde arkadaşlar, sanayi devrimi Osmanlı Devleti'ni olumsuz yönde etkilemiş. Avrupa malları karşısında rekabet edemeyen el tezgahları ve atölyeler kapanmış, İşsiz insan sayısı artmıştır. Ayrıca Osmanlı Devleti ekonomik yönden zayıflamış, bu durum siyasi yönden çöküşün de hızlanmasına neden olmuştur diyor. Bu bilgilere göre aşağıdaki yargı, aşağıdaki yargılardan hangisi çıkarılamaz diyor. Hemen bakalım. Osmanlı Devleti sanayi alanında istenilen gelişmeyi gösterememiş midir? Evet. Sanayi devrimi Osmanlı Devleti'nin gerilemesini, gerile, geri, gelirlerinin azalmasında etkili mi olmuştur? Evet, sanayi geliştiği için Osmanlı'nın gelirlerinde ne oluyor? Eskiden az alınır, şey çok alınırken artık az alınıp kendileri üretiyordu. Bu da gelirin düşmesine neden olur.
Sanayi İnkılabı Osmanlı Devleti'nin parçalanma sürecini hızlandırılmış mıdır? Evet, hızlandırmıştır. Osmanlı Devleti'nde ekonomik sorunlar siyasi meselelerin artmasına neden olmuş mudur? Evet, olmuştur. Osmanlı Devleti çok uluslu bir yapıya sahip olması sebebiyle sanayi inkılabından yararlanamamış mıdır? Bu sebeple bir ilgisi yok ki. Geride kaldığımız için ve o adamlar önde ilerlediği için bizde çünkü o aralar devlet sorunu vardı. Borç sorunu vardı. Para yoktu. Tamam mı? Bundan dolayı değil. Ulusla ilgisi yoktu yani geri, geri, geri kalmışlığın. Tamam mı? Sorumuzun cevabı E diyoruz ve diğer soruya geçiyoruz. sekizinci soruya geldiğimizde Osmanlı devlet adamları Rusya ile yapılan Kırım Savaşı'nın devam ettiği sırada Avrupalı devletlerden ilk kez dış borç almışlar. Ve bu dönemlerden itibaren belli aralıklarla yeni borçlar almayı sürdürmüşlerdir. Bu durum doğrudan aşağıdakilerden hangisinin göstergesidir diyor. Hemen bakalım. Yapılan savaşların süresinin uzadığının mı? Hayır, göstergesi değil. Mevcut sınırların daralmaya başladığının mı? Hayır. Gümrük vergilerinin azalmaya başladığının mı? Bu da ilgilisi yok. Azınlık isyanlarının tamamen sona erdiğinin mi? Bu da değil. Ekonomik kaynaklarının giderleri karşılanmayacak hale geldiğinin sonucu mudur? Evet arkadaşlar, direkt sorunun cevabı E diyoruz ve diğer soruya geçiyoruz. Dokuzuncu soruya geldiğimizde Osmanlı Devleti'nin on dokuzuncu yüzyılda sınırların daralmasına bağlı olarak Müslüman nüfusunun ülkesinin toplam nüfus içerisindeki oranın artış göstermesi aşağıdakilerden hangisinin doğrudan bir kanıtı olarak gösterilebilir? Çünkü biz ne yapmıştık? Balkanlarda toprak kayıpları başlayınca Türkler, Müslümanlar Anadolu'ya gelmişti. Bu şekilde nüfus artardı değil mi? Hemen okuyalım. Cevaplara geçelim. Halifenin eski siyasi ve dini gücünü büyük oranda yitirmesinin mi? Hayır. Köylülerden kentlere yönelik önemli göç hareketlerinin yaşanmasının mı? Bu değil arkadaşlar. Bu ticaretle, tarımla, vergi sistemiyle ilgili. Hristiyan halka din ve vicdan özgürlüğünün tanınması mı? Bu öncekilerde istimalet politikasında geçerliydi. Savaşlar sonucunda Müslüman halkının yaşadıkları yerleri terk etmesi direkt dediğim gibi. Hani mesela Balkan'da biz toprak kaybediyoruz. E artık Türkler Anadolu'ya geri dönüyor Müslümanlar. Bu da nüfusun Müslüman olmasında artış gösterir diyoruz ve diğer soruya geçiyoruz. onuncu soruya geldiğimizde Osmanlı Devleti Kırım Savaşı'nın giderlerinin artması sebebiyle ve bütçenin açık vermesi üzerine İngiltere'den dış borç almıştır. Daha sonraki dönemlerde de dış borç almaya devam etmiş. Ancak bu borçları ödeyememesi üzerinde Avrupalı devletler Duyun-u Umumiye Borçlar Kurumu'nu kurarak Osmanlı Devleti'nin gelirlerine el koymuşlardır. <clears throat> Buna göre yargılarından hangilerine ulaşılamaz demiş. Hemen okuyalım. Kırım Savaşı Osmanlı Devleti'nin yenilgisiyle mi sona ermiştir? Hayır. Böyle bir şeye ulaşabilir miyiz arkadaşlar paragrafta? Değil. Osmanlı Devleti ekonomik bakımdan dışa bağımlı hale mi gelmiş?
Evet, adamlar artık senin ekonomine müdahale etmişlerdir. Tamam, ulaşılabilir. Avrupalı devletler Osmanlı maliyesini kontrol altına mı almışlar? Evet, gelmişler. Sen senin ülkende Duyunu Umumiye Borçlar Kurumu açmışlar ve senden borçlarını talep etmeye çalışmışlar. Yani senin ne yapmışlar? Maliyeni kontrol altına almış adamlar. Ama Kırım Savaşı Osmanlı, yani biz bu paragrafa göre yorumladığımız için soruyu buna ulaşamayız. Yani yalnız bir sorumuzun cevabı olacak diyoruz ve diğer soruya geçiyoruz. on birinci soruya geldiğimizde on dokuzuncu yüzyılda Fransız ihtilalinin yaymış olduğu milliyetçilik akımının etkisiyle azınlık isyanları yaşanmıştır. Ancak isyanların için girişilen mücadelelerde alınan yenilgiler sonrasında Osmanlı Devleti'nin sınırları büyük ölçüde daralmıştır. Bu durumun Osmanlı Devleti'nde gelişmelerinden hangilerinin yaşanmasında etkili olduğu savunulabilir diyor. Hemen bakalım. Toplam toplum ülke nüfusunun toplam ülke nüfusunun büyük oranda azalmasına neden olmuş mudur? Örnek veriyorum, Sırplar ayaklanıyor, isyan ediyor ve kendi milletini kuruyor, devletini kuruyor. E senin toplam ülke nüfusundan büyük oranda azalma yaşanır mı? Yaşanır. Azınlık haklarının kısıtlanması yaşanır mı? Hayır. Sen azınlıklara haklar tanırsın ki isyan etmesinler diye. Yani bu savunulamaz. Kaybedilen topraklardaki Türklerin Anadolu'ya göç etmesi. E bu yaşanır mı? Örnek verdik, Yunanistan gitti elimizden. Oradaki Türkler ne yapıyorlar? Anadolu'ya göç ediyorlar ve oradaki Türk nüfusu azınlık haline geliyor artık onlarda da. Hani buraya göçler yaşanıyor, Türk nüfusu artar Türkiye'de. Yani Osmanlı'da diyoruz. bir ve üç direkt sorumuzun cevabı diyerek son soruya geçiyoruz. on ikinci soruya geldiğimizde arkadaşlar, on dokuzuncu yüzyılda Osmanlı Devleti'nde yaşanan bu gelişmelerden hangileri yapılan savaşların kaybedilmesiyle doğrudan ilgilidir diyor. Hemen bakalım. Müslüman kesimin toplam nüfus içindeki oranının artmaya başlaması mı? Evet. Rumeli'de bulunan Türklerin İstanbul ve Anadolu'ya göç etmesi mi? Evet, dedik ya Anadolu'ya kaybettiğimiz için göç ediyorlardı. Mevcut sınırlar içindeki gayrimüslim halkın sayısının azalması mı? Evet, adamlar imtiyazlar alıp, ayrıcalıklar alıp isyan ederek kendi devletlerini kurdular. Bu da ne oluyor? Senin nüfusunun azaldığını gösterir diyor. bir, iki, üç direkt sorumuzun cevabı olacak diyoruz ve ikinci testin son sorusunu da çözmüş olduk. Üçüncü testte görüşmek dileğiyle. Tarihocan YouTube kanalıma abone değilsen abone olmayı, bu videoyu beğenmeyi ve güzel yorumlar yapmayı unutmuyorsun. Diğer videoda görüşmek dileğiyle. Kendine iyi bakıyorsun.